Merhabalar. Bugün ametist taşı konuğumuz. <laughs> Kendisi burada. Bende yine tamburlanmış küçük bir hali var. Ametist taşları genelde mor renkli oluyor. Piyasada daha çok mor rengini görebiliyoruz. Nadiren de olsa yeşil bulunabiliyor. Mor renkli olmasının nedeni de içinde demir bulundurması. Demir ona mor rengini veriyor. Ametist çok güçlü bir taş. Kendi başına şifa taşı olarak kullanılabiliyor. Ve mor renginden dolayı aslında tepe çakrasının, yani 7. çakranın taşı. O yüzden tamamen ilahi ve sezgisel bir kanal açıklığını destekliyor. Bu taşlar zihinsel olarak insanı sakinleştirip dinginleştiriyor. Tamamen bu bölgedeki birçok rahatsızlığa iyi geliyor aslında. Zihni sakinleştirdiği için de aynı zamanda meditasyonlarda da çok güçlü bir taş. Tamamen odaklanmayı, zihni aradan çıkarıp tamamen ilahi olanla odaklanmayı sağlıyor. Sezgileri açıyor dedik. Hafızayı güçlendiriyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ametist kelime olarak Antik Yunan'dan gelmiş bir kelime ve köklerine ayrıldığında sarhoşluğu engelleyen demek oluyor. Yani o dönemde Antik Yunan'da insanlar ametist kristaliyle yapılmış kap ya da bardaklarda şarap içtiklerinde onların sarhoş olmayacaklarına inanıyorlarmış. Bu da böyle bir hikaye o zamandan bugüne gelmiş olan. Bu taş baş ağrısına çok iyi geliyor. Yani başınız ağrıdığında bir ametistle onu daha yavaşlatabilir, ağrısını hafifletebilirsiniz. Özellikle de migrene çok iyi gelen bir taş. Düzenli olarak üstünüzde bulundurmanız migren ağrınızı, migren ataklarınızı ya azaltacaktır ya da o atağı hafifletecektir. Ayrıca ametist taşı uykusuzluğa da çok iyi gelir. Şu formda tamburlanmış bir ametisti yatacağınız zaman kodlayıp yastığınızın altına koyduğunuzda çok daha kolay uykuya geçiş ve sürdürülebilir bir uyku için size yardımcı oluyor. Ametist dünyada Hindistan, Brezilya, Uruguay gibi ülkelerden çıkarılabiliyor. Türkiye'de de iki tane yatağı var. Bir tanesi Erzincan'da, bir tanesi de Balıkesir'de. Ametistle ilgili paylaşımım bu kadar. Sorularınız olursa lütfen yazın.